Programımıza giriş yapıyoruz. Admin 1. Programımızın ana görüntüsü bu. Ana ekranı, masalar ve satış ekranından oluşuyor. Seçmek istediğimiz masaya giriyoruz. Kaydetmek istediğimiz porsiyonlar, kilogram ürünler. Porsiyonlardan bir tane dana antrikot, İnegöl köfte siparişi kaydediyoruz. Siparişimiz 1 numara B1 bahçe 1 numaralı masaya kaydedilmiş durumda. Hesap almak için buraya tıklıyoruz. Ödeme tipini seçiyoruz. Eğer Alman usulü ödeyeceklerse buradan ve nakit, kredi kartı, hızlı ödeme yapmak isterlerse buradan yapabilirler. Hesabı aldık. Şimdi diğer tartılı ürünler içinde mesela B8 masasına geçelim. Kilogramlı ürünler ve dana antrikot alsın. Teraziden kilogram bilgisi bekliyor. Terazideki kilogram bilgisini okutuyoruz. Tart dediğimiz zaman 386 gramlık dana antrikotumuzu fiyatını otomatik olarak hesaplar. Sipariş kaydet dediğimiz zaman masamıza işlenmiş olur. 69.48. Peki B9 masasına da farklı ürünler girelim. B9'u seçeriz. İnegöl köfte. Buradan seçtik. Tart dedik. Sonrasında bir de kasap köfte tercih etti. Bunu da tartıyoruz. Tekrar otomatik olarak hesaplıyor. Sipariş kaydet dediğim zaman masamıza yine kaydolmuş oluyor. B9 masasında B8 masasının tartı ürünlerimiz otomatikman hesaplanıyor. Hesap alma işlemlerinde mesela küsuratlı bir hesap olduğu için belki ikramlı yapmak istersiniz. Parçalı ödeme butonuna basıyoruz. Nakit olarak 150 TL alacağız. Aktarım kalan kısmında indirim, TL bazında indirim yapıyoruz. Aktar diyoruz ve kaydetmemiz yeterli. Burada bilgi fişi verebiliriz müşterimize. Bu şekilde hesabı kapatmış oluyoruz. B9 masasından hesabı kapatmış oluyor.
Raporlar kısmında gün sonu özet raporumuzda yaptığımız indirim veya iptaller, bakın 5.68 indirimi burada gözükmekte. Bugün gün sonunda da sattığımız bütün cirolarımızı tarih ve saat bazlı görebiliyoruz. Satış bazlı da görebiliyoruz. Gün sonunda hangi ürünleri, mesela masa satışlarında dana antrikot 1 adet, İnegöl köfte porsiyon 1 adet, kuzu pirzola porsiyon 1 adet, İnegöl köfte kilogram 780 gram, kasap köfte kilogram 390 gram, kuzu pirzola da 160 kilogram toplam tutarımız ve ciromuz mevcuttur. Ana hatlarıyla program bu şekilde.